Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım jQuery derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu dersimde bir tane sadece fonksiyonun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ben e, birkaç işlem yapıyordum ve şu anda e, kullanma gereği duydum. Yani fonksiyon olarak anlatmadım ben jQuery'leri, direkt örnekler yazdım aslında. Bunda da bir tane minik bir örnek yapacağım arkadaşlar. Append to'nun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Aslında basit bir şey ama hani hangi amaçla kullandığınızda çok önemli oluyor arkadaşlar. Şu an ben kullandım ve yani gayet de e, önemli bir e, yer sahip oldu bende. Şimdi bir tane ne yapalım? index nokta H T M L oluşturalım arkadaşlar. Bu H T M L'i hemen açalım Notepad Plus'ta. Evet. Daha sonra H T M L aç, e, dosyamızı oluşturalım arkadaşlar. Ben burayı değiştireyim. Evet. Ben de bir alışkanlık edindi artık o da. Ee, jQuery dersleri İbrahim Çevrük diyelim. Burada bir script alanımız olacak arkadaşlar. Hatta bir tane daha olacak. Ee, ama üsttekinde arkadaşlar ne olacak? Search alanı olacak. Yani e, jQuery'nin kendi e, dosyasını çekeceğiz arkadaşlar. Hemen bunun linkini de alalım. Ops. Ben nereye girdim ya? Ben jQuery yazmadım mı? Of, reklam off. Evet. Buradan alalım. Bu arada arkadaşlar jQuery'de bir nokta sekize geçmiş. Yani e, bir sürüm güncellemesi var. Bu sürümde, yeni sürümde neler var onları incelemenizi tavsiye ederim şiddetle hem de. Her neyse, search alanına yazdım. Bazı yenilikler var çünkü. Script alanına geldim arkadaşlar. Daha doğrusu ben de yenilikleri görünce bir şeyler yapmak istedim ve bu çıktı. Her neyse, burada fazla konuşmayayım şimdi. Burada ilk önce document ready'mi oluşturayım. Ready yani e, sayfa açıldı ve bu e, sayfa arkadaşlar yüklendiğinde bana bunları oluştur diyorum. Func function diyelim. Fonksiyon artık her neyse, nasıl okunuyorsa. Bu şekilde e, getirdim arkadaşlar. Burada da body alanımda bazı e, tanımlamalar yapacağım. Mesela benim bir tane yazı alanım vardı arkadaşlar bu şekilde. Ve işte İbrahim e, Çevrük olarak yazıyordu diyelim. Yani böyle yazdığını düşünelim. Ve e, burada da arkadaşlar bir tane e, class'ım vardı sanırım. Getir diye. Mesela e, tamam e, diyerek gelsin arkadaşlar. E, ve burada da input type submit diyelim. Evet. Value diyerek e, tamamla diyelim buna. Aslında böyle değildi ama yani oluşturmaya çalıştım bu şekilde. Bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak? Ben tamamla tuşuna bastığımda arkadaşlar İbrahim Çevrük yazısının yanında tamam gözükecek. Aslında bu tamamı da ben gizlemiştim. Buraya geldiğinde e, göstermiştim. Onu da yapacağız arkadaşlar. E, burada e, ne yapalım? Stil alanını oluşturalım. Yani birkaç düzenleme yapalım. Getir diyelim. Mesela color red diyelim. Margin left e, işte beş piksel diyelim. Niye açmadı? Evet, bu şekilde e, bana göstersin arkadaşlar. Ve display none diye arkadaşlar ne yapıyorum? Bu tamam yazısını buradan e, götürdüm arkadaşlar. Şimdi ben buna bastığımda, yani bir dakika, neye bastığımda? <laughs> e, buradaki input arkadaşlar click yaptığımda e, bir işlem yapacağım. Buna aslında I D verebiliriz, class verebiliriz. Buton diyelim buna. Evet. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Seçicileri kullanıyorduk her zamanki gibi. Ne yapacağım? Buton I D'sine, yani buna ne yapıldığında arkadaşlar nokta click yapıldığında ne yapacak arkadaşlar? Bir tane fonksiyon çalıştıracak. Gördüğünüz gibi bir tane fonksiyon çalıştıracak bana. Şimdi bu fonksiyonun içinde ben ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki getir yazısını, yani e, nokta class'ımı ilk önce seçicilerimi seçiyorum. Nokta getir diyorum. Bu getir arkadaşlar append to ile, yani şu küçük olacak. jQuery'de büyük küçük harfler arkadaşlar çok fark ediyor. Append to ile bu getirilen veriyi arkadaşlar nereye? Ee, yazının, div yazının sonuna getirmesi gerektiğini ben buna söyledim. Getirecek ama bu getirilirken arkadaşlar getir alanında, çünkü none'du yani gizliydi. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Burada göstereceğim. Bunu da buradan e, nokta getir diyelim ve nokta show ile burada gösterebiliriz. Sayfamızı yenileyelim. Tamama bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam şeklinde geldi ama hmm, şunu ben span yapayım. Evet. Sayfamı yeniledim. Tamama bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi İbrahim Çevrük'ün yanında ne dedi arkadaşlar? Tamam sonucunu aldı. Sayfamı yenilediğimde gidecektir. Tamama basıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Benim altta olan verimi arkadaşlar ilk önce yukarı çıkarttı ve buraya getirdi. Daha sonra arkadaşlar ne yaptı? Ee, kırmızıya boyadı arkadaşlar. Peki buralarda başka yazılar olabilirdi. Merhaba, selam, sabah, orası. Ya işte saçmalıyorum böyle e, yazılar yazıyorum. Şöyle yazalım. Hatta bir iki kez de bunu tekrarlayalım arkadaşlar. Bunun display none'unu da kaldıralım. Daha iyi gösterebilmek için. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tamama bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam buradayken ne yaptı? İbrahim Çevrük'ün e, hemen yanına gitti arkadaşlar. Tekrar şu şekilde yenileyelim sayfamızı. Tamama bastığımda İbrahim Çevrük'ün yanına gitti arkadaşlar. Yani append to ile getirilmesini istediğim. Mesela getirilmesini ne, ne bu nokta getir neydi arkadaşlar? Tamam. Tamamı bundan sonra getir diyor. Tamamı yazı divinden sonra getir diyor arkadaşlar. Bu sayede append to ile birkaç e, işlem örnek yapabilirsiniz. Benim çok işime yaradığı için söylüyorum. Ben de birkaç artık böyle hani e, jQuery'deki fonksiyonların nasıl işlendiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu sayede daha çok iyi anlaşılacağını düşünüyorum jQuery'nin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.